Sen doğarken fıtratın zaten Allah'ı tanıyordu. Evet, henüz gözlerini bu dünyaya açmadan içinde sana ait olmayan bir bilgi vardı. Rabbini bilme bilgisi. Cenab-ı Hak İslam'ı insanın tabiatına, yaratılışına, fıtratına uygun olarak gönderdi. Bu yüzden yeni doğan her çocuk aslında İslam'ın insandan istediği halde doğar. Hakikate meyilli, ilahi sese duyarlı. Fakat zaman geçer, insanın çevresi değişir. Kibir, inat, gösteriş, kültür, alışkanlık, heves ve cehalet fıtratı örter, bastırır, unutturur. Böylece insan doğarken getirdiği o saf halinden uzaklaşır. İslam'da bu yüzden çocukların dine girdiği bir tören yoktur. Çünkü Müslüman olmak sonradan kazanılan bir kimlik değil, doğuştan verilen bir emanetin korunmasıdır. Anne babalar çocuğu Müslümanlaştırmaz. Onun zaten Müslüman olan fıtratını muhafaza etmeye çalışır. Ve işte bu sebeple bugün İslam'ı kabul eden birçok Batılı kendisine convert yani dönüştüm demez, revert der. Yani geri döndüm. Ben aslında doğduğum hale, fıtratıma, aslıma, Rabbimi zaten tanıyan kalbime geri döndüm. Çünkü insan özünü kaybetmez. Sadece unutur ve bir gün bir ayetle, bir işaretle, bir sesle, bir dokunuşla hatırlar. Fıtrata dönüş aslında kendine dönüş demektir. Ve sen o yolculuğun tam ortasındasın. Unutma, kalbin senden önce Rabbini biliyordu. Sen sadece eve geri dönüyorsun.